31 Aralık 2025'te Star TV'de merakla beklenen Sahipsizler 44. bölüm yayınlanıyor. Bu tam bir yılbaşı hediyesi olacak hayranlar için. Dizi samimi duygusallığı, derin karakterleri ve ihanet dolu bir dünyada aile bağlarının gücünü ustaca göstermesiyle kalpleri fethetmeye devam ediyor. Yeni bölümde gerilim zirveye çıkıyor. Devran, birden ortaya çıkan kardeşi Hazar'a öfkeden deliye dönmüş çünkü o her şeyi elinden almaya çalışıyor. Devran dayanamayıp kavga ediyor. Azize onu durdurmaya çalışsa da başaramıyor. Bu arada Cemo'nun ateş ettiği Haşmet Kiliç kritik durumda. Yaşayıp yaşamayacağı belli değil. Yusuf Cemo'ya çok kızgın, yumruklarla saldırıyor. Neden böyle yaptığını anlamıyor. Devran, Cemo'yu polisten kurtarmak istiyor ama Azize bu sefer karşı. Kardeşi eylemlerinin sorumluluğunu almalı. Cemo bunu duyunca çok olgun bir karar veriyor. Kendi gidip karakola teslim oluyor. Bu dizi tam bir başyapıt. Gözyaşlarına boğuyor, kahramanları kendi ailemiz gibi hissettiriyor ve gerçek gücün sorumluluk ile sevgide olduğunu hatırlatıyor. Kaçırmayın, duygular tavan yapacak.